Futboldan anlayanların programı, futbolu gerçekten sevenlerin programı Minyatür Kale'ye hoş geldiniz.
<laughs> Gerçekten mi? <laughs>
Parado no bailão. Eu parado no bailão, no
Şey mi peki, futboldan anlayanlar biz ikimizin programı diye mi yoksa seyircilerin? Çünkü biz değiliz belli ki.
Seyircilerin seyircileri.
Biz değiliz belli ki, değil mi çünkü? Futboldan anlayanlar gelip bunlar da ne konuşuyor <laughs> falan.
Değiliz canım. Değiliz. Hayır. Ben arada bakıyorum. Çok kritik noktalarda doğru analizler görüyorum.
Bizde.
Tabii canım. Maç izlenmiş belli. Osuruktan yorum yok.
Tamam. O zaman hemen bir tane doğru analiz yap hemen.
Hemen hangi maç?
Hemen Fenerbahçe maçı yap. Sen ne yapabilirsin ki Fener'den başka zaten?
Tamam. İkinci yarıda İsmail Hoca'nın bekleri ileri atıp İrfan Can Kahveci'yi merkeze çekmesi İrfan Can Kahveci'nin kendi pozisyonunda daha verimli oynamasına yol açtı ve İrfan Can ligin başından beri gösterdiği iyi formunun üstüne bir tık daha koyarak 8 numarada harika, sağ açıkta iyi bir oyuncu olduğunu ispatladı.
Harika diyorsun.
Lige göre 8 numarası gayet iyi bence bu arada.
Ha tabii.
Ya yerli olarak Kerem Demirbay ve İrfan Can Kahveci, başka yerli yok. 8'de. Oğlum adam kaliteyi bak 8'de kaliteli. Sağ açıkta kalbur üstü.
Aç.
Ya mevzu belli. Bilen biliyor artık 4.
Kal.
5. 7. hafta ya. 10.
<laughs> Kalmasın yani, aç bir daha.
hafta ya. Burası Minyatür Kale efendim. Burada futbol konuşuluyor.
Evet. Çok da iddialıyız. Niye bilemiyorum ama çok da iddialıyız.
İddialıyız. Niye iddialıyız? İsminden belli, Minyatür Kale.
Minyatür Kale. Japon. Yani bir yerde Japon varsa.
Aynen öyle. İddiasız olsam 90+3 maç arkası zırt pırt diye isimler koyardım.
<laughs>
İddialıyım ki ben buraya isim düşünmüşüm gelmişim yani.
Mesela çok vardı ya öyle. Bir ara her sporun öyle bir programı vardı.
Ayrıca kanalın ismi de kaliteli ya.
5. periyot, 3.
Bir şey diyeceğim, lafını bölüyorum.
devre.
Kanalın ismi falan da hani güzel, biz bunlara kafa yorduk. Futbol Bistro. Hani iddiasız olsam şey falan koyardım. Rövaşata.
<laughs>
Marsilya rulete. Gelişine vuruş. Hani o tarz bir şey koyardım.
Hmm. Hmm.
Hani şey gibi böyle kontrpiyede kalmak. Efendime söyleyeyim.
Bir tane futbol terimi koyardım diyorsun yani.
O tarz isimler ya. Aynen. Ya da bakardım hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Şey gibi mi olurdu o da?
Bir futbolcuyla bir filozofun ortak
Mesela şey gibi düşün. Cümle ben bir şeyler konuşuyorum. Cümle içerisinde diyorum ki bir enstantane oldu falan. Bu aslında şey demek ya, ben atıyorum siz de dinleyin yani.
gibi.
O tarz.
Tabii.
<laughs>
Tabii. Tabii.
Aynen.
Yani half space koyardım ben bu işi düz yapacak olsaydım, örnek veriyorum yani.
Aynen. Tamam.
8 numara falan. Bir şeyler bir şeyler.
Yeter artık ya. Tamam.
Sallamadığım biri kaldıysa bize yorum atabilir buna da sallamadım.
Şey de yapabilirsin.
Eski stil defans nasıl yapılıyor?
Neydi?
Çarpıya mı basılı tutuyorsun?
Eski stil defans.
Eski savunma stili.
Ha, yok ya o şey ya.
Çarpıya mı basılı tutuyorsun?
Robben işiydi. O değil mi ya?
Hayır ya, savunma diyorum. Otomatik kendisi adama Kerem Aktürkoğlu baskısı yapıyor ya çarpıya basınca.
Ha, L2 kare.
Kareye mi basınca?
Kareye basıyorsun. L2 kare.
Ha işte.
FIFA'da eski stil savunma. L2 kare koyardım.
Öyle de koyabilirsin bak programın adını.
Doğru. Doğru. Ya da L1X koyardım. <chuckles> Ver kaç anlamında.
Tabii. Hadi bakalım bu vurkacın ne olacak?
Ya da
<laughs>
yani dediğim gibi kalan varsa bize söylesinler. Kalanlara da önümüzdeki hafta sallayabiliriz.
Evet.
Sorun değil.
Bu politika değişikliğini neye borçluyuz acaba? Bakalım göreceğiz. Programın ilerleyen dakikalarında Alp de ağzındaki baklayı çıkarır diye düşünüyorum.
Bu politika değişikliğini çok şeye borçluyuz. Öncelikle ligin iki şampiyon adayı da maçlarını kazandılar.
Evet.
Zaten biz Fenerbahçe maçıyla başladık mevzuya. Fenerbahçe maçında ben oyuncu oyuncu İrfan Can Kahveci gideceğim. İrfan Can Kahveci ile başlayalım. Nedir bu işin sırrı? Bu herifin alameti farikası nedir? Bence 8 numaradır bu İrfan Can Kahveci'nin olayı. 8 numaraya geçmiştir. Zaten o sırada kayıttaymışız. Bu bizim iletişim aksaklığımız. Ben İrfan Can hakkında yorumlarımı yapıyordum. 8 numarada daha iyi top oynar. Daha iyi top oynayacaktır. Fakat anladığım kadarıyla, yani şu an fikir yürütüyorum. Oturup buna kafa yormadım. Anladığım kadarıyla Fenerbahçe'de bir anda ligin başında konuştuğumuz çok Türk vardan bir anda 3 Türk bulmalıyız senaryosuna geçildiğinde İrfan Can Kahveci mevcut kadroda Türk olarak sağ açık oynatalım, işi kurtaralım. Hem de oynayabiliyor bu adam burada. Asist gol katkısı yapabiliyor falan, fıstık bir şeyler düşünülüp oynatılıyor diye düşünüyorum. Osayi'yi de kesip Mert'i koyamadığın için senin 3. Türk'ü bulman lazım. Neydi? İrfan Can Eğribayat kalede olunca Ryan Kent oynatılabiliyordu. Şimdi Livakovic geçince Serdar Aziz kesildi takımdan.
O da yok.
Biz kestik bu arada.
Sakat zaten galiba.
İlk Serdar'ı çıkardık her zamanki gibi.
Sakat galiba ya.
Sakat da hani sakat şu an evet ama ilk Serdar'ı çıkardık biliyorsun. Kurtulduk. Serdar'ı çıkardık, işi bitirdik.
0 numaraya yazacaksın onu.
Ne oldu? Bize bir İrfan Can Kahveci kaldı.
Evet.
Cengiz Ünder de sakatlandı. Çok da üzüldüm ama iyi de oldu.
Sakat mı?
Yani
Sakat dendi mi?
estağfurullah, estağfurullah.
Hı.
Cengiz bir tık ağrıları olması durumundan şikayetçi. Sakat değil yani. Sen Cengiz'in sakatlandığını hiç gördün mü bu arada?
Mesela
Ben hiç görmedim.
görmedim. Ya zaten böyle transferler sakatlanmaz kral. Mesela Oxlade-Chamberlain'in de ağrıları varmış.
Var.
Hı.
Var. Hak eder.
Yani
Ziyech sakat mı ya?
bilemiyorum. Bilemiyorum ama sen hani geçen hafta Ziyech konusunda bir özür dilediydin ya, hatırlıyor musun?
Ben
Geçen hafta mı önceki hafta mı?
geçen hafta özür yani 2 haftadır özür diliyor gibiyim.
Sanki Zaha konusunda da bir şeyler söylemenin vakti geliyor gibi.
Zaha, Wilfried Zaha. Galatasaray kısmına geçince konuşalım.
Tamam, anlaştık.
Fenerbahçe'yi bir
Fener'den devam et o zaman.
Fener'den devam edeyim.
Tabii.
O zaman fikir ayrılığımıza parmak basayım. Ben İrfan Can konusunda ikimiz de okeyiz.
Hı.
Bence 8 numara oynatılmalı ama mecburen sağ kanat oynatılıyor diyorum ben. Edin Dzeko'ya geldim. Edin Dzeko. Ya bak şöyle bir şey söyleyeceğim. Tweet attım ben maçı izlerken. Bayağıdır da tweet atmıyordum. X'e geçtiğinden beri adaptasyon sorunu yaşadım ben Twitter'la.
Evet.
Artık da X diyeyim.
E, e.
Şöyle ki Edin Dzeko topu ayağına alıyor.
Hı.
Ceza sahası içindeki aksiyonundan bahsediyorum. Zaten birinci golünüze inanılmaz bir herif. Birinci golde inanılmaz bir herif. Öyle bir şey yok yani. Golü attırdı. Bu artık santrfor meziyetleri değil. O görmüştük, geçirmiştik. Kalite, global golcü ne diyorsan de. Ama ceza sahası içinde aldı ya topu. Topu ona verdin. O istiyor ki bir topu tipleyeyim, önüme alayım. Ya da işte bir aksiyona gireyim. Bir iki adımı hızlı kat etmem lazım. Ceza sahasında böyle 3-5 metre kat edersem çok kıymetli.
Hı hı.
Vuruş açımı değiştiririm. Önümdeki tek stoperi eksiltirim falan bir şeyler.
Hı hı.
Yani yaş faktöründen kaynaklı olarak Dzeko bazı pozisyonlarda atıyorum pas şiddetli geldiğinde hemen kendi vücudunu topa göre ayarlaman gerekir ya. Şimdi pas şiddetli geldiğinde adam o şeyi kaybetmiş yaştan dolayı haliyle. Hemen o ayak çabukluğunu kaybetmiş. Bazı toplarda ilk kontrol problemi oluyor. Bazı toplarda topu önüne alırken vücut yetişemiyor. Bazı toplarda topu önüne alabiliyor. İlk aksiyonunu yapabiliyor. Bu sefer de şut gücü yeterli olmuyor bazen. Ama genel toplama bakarsak bugün gol attırmıştır. Yetmemiştir. Golü çok klas. Attığı gol tamam kaleciyle karşı karşıyasın da net yani. Şu an Süper Lig'deki golcülerin %95'i belki Icardi bile dahil köşeye yerden şut atabilirdi. Belki diyorum. Çünkü o da çok ekstra işler yaptı sezon başından beri zaten kariyeri boyunca. Ama bugün ben tertemiz bir hani Suarez'in PSG'ye attığı böyle çat diye koyduğu bir plase var ya. Bugün ona benzer tak bitirdi. Onu çıkarma ihtimalin yok. Genel toplamda iyi. Attığı ilk iptal olan golde biz yani Batshuayi'lerle falan belki Batshuayi oraya koşu atmayı unutabilirdi. Öyle topçularla oynuyorduk biz bir ara.
Tabii canım. Böyle türlü kepazelikler yaşanıyordu.
Şimdi bunları görünce okey. Ama şeyden ben hala korkuyorum. Bu adam 4 haftadır, evet 4 hafta derken hani 3 gün içinde maçta oynandı. Evet formu artıyor. Tadic'ten daha öne çıktı.
formda. Fred'le birlikte Fred, Osayi ve Dzeko, İrfan'la dahil et. Bu dörtlü inanılmaz bir performans. Szymanski gol katkısı sağlıyor ama maçın bir 90 dakikasına bakınca ya da oyunda kaldıkları sürede bu dörtlü süpürüyor. Ama işte Dzeko'da korkum o sadece. Çünkü şey, nasıl söyleyeyim, diri ya da hızlı bir stoper geldiğinde şöyle mesela Dzeko için bugün sıçramasını da kaybettiği için 1.82, 1.83 iyi fizikli hızlı bir stoper Dzeko'yu bitirir. Dzeko'ya yapış bunu salma desen Dzeko ile birlikte gezer. Dzeko'nun rakibini sırta almalarında.
Abdülkerim yani o değil mi mesela?
Hı?
Mesela Abdülkerim.
Abdülkerim mesela gerçekten güzel eşleşme. Hatta Davinson Sanchez eşleşmesini ben merak ediyorum. Direkt Dzeko'ya fokuslanmış Davinson Sanchez çok problem yaratabilir.
Çok problem yaratır gerçekten.
Yani sırtına alma, her stoperi de sırtına alamaz büyük ihtimal. Şimdi bunu ligde yaptığı oyuncular oldu. Avrupa'da yaptığı oyuncular da oldu. Nordsjælland maçında mıydı? Nordsjælland maçında değildi galiba. Yo, Nordsjælland maçındaydı galiba. Bir tane stoperle problem yaşadı mesela. Net bir şekilde sorun yaşattığı oldu Dzeko'ya. Yo, Nordsjælland maçında Dzeko oynamadı ya. Twente ikinci maçta mı acaba? Bir şeyde kaliteli bir stoper denk geldi, onunla problem yaşadığı oldu. Ligde de şeyle eşleşmişti. Antalya'nın stoperi mi? Kuzey Avrupalı olan bir eleman var ya. Şikirtel'e benziyor tipi. Şimdi çıkaramadım.
Bakalım.
Onda problem yaşamıştı bir tık. Yani biraz sert, biraz hızlı bir stoperle Dzeko problem yaşayabilir. Ben de diyorum ki Fenerbahçe'nin alternatif golcüye ihtiyacı var. Bak Adana Demirspor ne yaptı? Konu sapmasın. Balotelli'yi geri getirdi. Balotelli bugün gol attı falan filan. Balotelli golle geri döndü. Adana'nın şimdi bir tane daha santrfor var. Joshua King'i sen sol kanat yaptın. Elindeki tek alternatif Batshuayi. Oyun planın Batshuayi ile bambaşka bir hale geliyor. En azından bugün sana hani yazdım ya mesaj olarak. Bize de yani şey, bize dediğim Fenerbahçe'ye bir tane size'lı, yüksek top oynayabileceğin, bütün hava toplarını indirebilecek, rakip stoperle boğuşabilecek, gerektiğinde Dzeko ile ikili santrfor oynayabilecek bir tane bence hani Trabzonspor'un her sene arayıp arayıp bulduğu bir tane kuzeyli çocuk Fenerbahçe'ye de şimdi lazım gibi. Trabzon bunu denedi. İki kere iki tane şey çıkardı.
Bilmiyorum,
Real Sociedad'a giden var.
bence olur mu bilmiyorum. Zaten bir tane target man'im var. Dzeko o işi yapıyor ama onun yanında bir tane daha kendisi gibi adam alırsam bu sefer çok hantallaşırlar mı? O da soru işareti.
Diğeri tamamen fiziklenecek artık.
Aslında
Yani bütün kafa toplarına çıkacak falan.
şu şey gibi Kerem Aktürkoğlu fiziğinde ama kanat değil de daha forvete yatkın bir versiyon oyuncu bulsan.
Szymanski işte Giuliano vari bir şeye devşiriyorlar şimdi.
Dzeko'nun yanına, daha yanına. Ha, güzel olabilir.
Szymanski'nin işlevselliği değişti.
Şimdi o zaman şimdi bu Fener'in iyiye giden taraflarından bahsettin hep. Şimdi ben sana bir soru sorayım.
Hı hı.
Bugün 6. yılında bulunduğumuz Fenerbahçe'nin içinden geçtiği bir süreç var biliyorsun. Bu süreçte her sezon işler iyi gitse de kötü gitse de Fenerbahçe'de ya bu Fener nerede kırılacak?
Hı.
Ya da kırıldığı zaman kendini nasıl toparlayacak korkusunu hep taşıdık. Özellikle sen. Değil mi?
Ben var.
Şimdi bu sezon senin içinde böyle bir korku var mı? Neden? Çünkü Fenerbahçe'nin bu sene oynadığı takımlar çok da güçlü takımlar değil henüz. Mesela Fenerbahçe bundan 3 hafta sonra Trabzon'la Adana Demir'le üst üste oynayacak. Mesela orada yaşanacak muhtemel bir dağıntıyı Fenerbahçe toplayabilir mi? Takımın sen bu şeyini görüyor musun? Veyahut da geçtiğimiz senelerde olduğu gibi böyle ufak gruplaşmalar işte sizin yüzünüzden de bizim yüzümüzden de tartışmaları yaşanır mı? Ne düşünüyorsun?
Son soruya cevap muhtemelen gözüken ve anladığım kadarıyla gruplaşmalar sıkıntısı ilk defa Fenerbahçe'de yaşanmayacak. Neden? Yerliler kendilerindeki hakimiyeti İsmail Kartal aracılığıyla ya da kendileri bir şekilde artık kovulma edilme korkusu mu diyeyim bir şekilde yerliler kendi üzerlerindeki hakimiyeti Dzeko ile Tadic'e bırakmışlar. Fred'le de bilmem neyle de böyle bir can ciğer. Yani bugün King'in gol atamadı ama işte normalde geçen sene King gol atmaya çalışırdı.
Attı ya.
İşte gol atamadı ama kim bitirdi o pozisyonu? Tadic bitirdi. Normalde King mesela örnek vereyim.
King attı ya gol. Böyle ortayı kestiler, kafayı vurdu.
Yok, atamadığı pozisyon.
Ha, okey.
3 kişiyi yatırdı etti bilmem ne defanstan sekti ya top.
Doğru, doğru, doğru. Hı. Hı.
Normalde King ile Batshuayi şey adamlardı yani kendileri gol atamayınca atıyorum gol sevincine gitmezlerdi. Şu da benim hoşuma gidiyor. Fenerbahçe'nin her maçından sonra ben kapatmıyorum, bakıyorum. Gün geçtikçe galibiyet sevinçleri inanılmaz bir noktaya gidiyor.
Ama
Fakat Fenerbahçe seyircisinde, taraftarında, stada gidenlerde şöyle bir psikolojik yıpranma var. Takımdan çok belki taraftar onu yaşayabilir. Şu an mesela her geçen gün tribündeki desibel artıyor. Her geçen gün sosyal medyadaki destek artıyor. Her geçen gün Fenerbahçe güçleniyor destek anlamında. Mental olarak da güçleniyor.
evet.
Sahaya çıkarken de güçleniyor. Oyuncular da güçleniyor. Şimdi ilk etapta oyunculardan önce muhtemelen taraftar senin dediğin o korkuya gireceği için bunun nasıl yansıtacağını ya da işte o topu göğsünde nasıl yumuşatacağıyla ilgili bir sıkıntı olabilir. Mesela ben mental olarak buna dayanabilir miyim? Bir Galatasaray derbisi mağlubiyetine, namağlup Galatasaray'a kadar gidip Galatasaray'dan atıyorum 2-3 farklı mağlup ayrıldığında hep şu korku olabilir. Galatasaray'da çünkü taş çatlasın o süreç içerisinde bir tane maç kaybıyla gelir gibi duruyor. Ya çünkü oynuyor Galatasaray'da.
Evet, liderliği verirsin diyorsun yani.
Geriden geldi etti.
Arka arkaya gelirsin. Hadi Galatasaray maçına gittin, örnek veriyorum 4 puan öndesin Galatasaray'dan. Galatasaray'la maçını yaptın. Adamlar sana çaktı. Ne oldu? Bir puan kaldı. Şimdi artık ensende Galatasaray'la gidebilecek misin? Ha, Galatasaray derbisine kadar 7 puanı 8 puanı görürsen dersin ki nazar boncuğu olsun. Taraftar da bunu der. Ama taraftar bir puan arkadaki Galatasaray'ın ki yıllarca ceremesini çektik bunun, Galatasaray'ın geriden gelmeleri olayı. Bunu bence ilk taraftar bunu yaşayacaktır. Allah korusun diyelim. Ondan sonraki haftada bir beraberlik geldiği senaryoda bak o tribünlerin halini görme. Yani 2 hafta Galatasaray önde gidip Fenerbahçe ensesinde kalması olayını kaldıramayabilir Fenerbahçe.
Anladım.
O yüzden bu puanlar çok kıymetli. Ne kadar toplayabiliyorsan o kadar kasayı doldurmak lazım.
Bence de. Evet.
Bir de inanılmaz bir şey ya, yemyeşil seri.
Bence de öyle yapmak lazım.
Avrupa'da da öyle, şeyde de.
İlginç. Ya Avrupa maçları da dandik kral. Ya şimdi yani gruptaki ekip de dandik. En kuvvetlileri Nordsjælland. O da zaten perişan durumda.
Tabii canım, o ona okeyim de hani şey.
Yani Konferans Ligi'nin iyi de kura çekti Fenerbahçe.
Tabii Twente bu gruptan daha zor eşleşme.
O yüzden tabii Twente daha zor eşleşme.
Düşün yani.
Onda da zaten yani ilk maçta kart olmasa falan ne olurdu ne olmazdı. İşte ikinci maçta adamlar atamadılar mı hakikaten? Bayağı konuştuk bunları biliyorsun.
Benim şey hoşuma gitti. Lig yani gruba göre çıkmış ya, geçen hafta da konuştuk bunu.
Şimdi ben... Hı-hı.
Mesela yedek ağırlıklı çıkmışsın Nordsjælland karşısına falan hani.
Evet tabii canım, rahatsın yani.
Güvenle gelmiş.
Rahatsın.
Güvenle gelmiş.
Şimdi bir şey daha soracağım. Geçen sene de Jesus varken de ya biz bu takımın bütünlüğü ne kadar güzel toparlandı. Kimse yedek kaldığına kızmıyor falan diye yorumlar yapmıştık. Şimdi sen bu sene de aynılarını söylüyorsun.
Evet.
Bu ikisi arasında bir fark var mı sence?
Evet. Şöyle var. Bence yedek kalanlar geçen sezon Türktü. Şimdi yedek kalanların ağırlığı yabancı.
O yüzden diyorsun Türk'ün olmadığı yerlere sıkıntı olmaz mı diyorsun?
İrfan Can mesela, bir tek yedek Türk var, Mert Hakan Yandaş. O da artık takım içindeki şeyi, görevi ve statüsü oyuna katkıdan ziyade taraftarla olan Türk kontağını sağlamak gibi oldu.
Evet.
İrfan Can'la Mert Hakan o rolü üstlendi. İrfan Can top oynuyor bir de onun üstüne.
Yani
Mert Hakan da geçen seneye göre bir gömlek daha iyi oynuyor ama hani takımın ondan bir beklentisi yok.
konuşmuştuk zaten. Şu Mert Hakan kendini taraftara çakmaya, işte değişik hareketler yapmaya başladı falan diye.
Yaptı.
Geçen internette, sosyal medyada gezerken bir taraftar programı gördüm. Bir kanal yayınlıyormuş onu. Taraftarın birisi Mert Hakan ne yapıyor kaç yıldır diye soruyor. Diğerleri diyor ki abilik yapıyor. Faul olduğunda falan Mert Hakan orada. Aslında o görevi çoktan yapmış Mert Hakan. Artık yeri sağlam. Neyse.
Canım.
Daha fazla Fenerbahçe konuşmayacağız.
Komutan ya.
Bitti. Süre doldu oğlum. Ne yapacaksın yani?
Komutan ya Mert Hakan.
<laughs>
Öyle kendini öyle diyor ya.
Kaptan. İyi.
Hiç yok mu şimdi soracağım Fenerbahçe ile ilgili?
Sordum zaten, hepsini sordum, daha ne?
Tamam, İsmail Hoca'ya da değinelim. Sen ne düşünüyorsun bu ikinci yarıdaki bekleri ileri at?
Sen konuşuyorsun sürekli İsmail Hoca figürdür şudur budur diye.
İrfan Can'la ama
Sen öyle yaptıkça İsmail Hoca başka bir şey deniyor.
evet. İsmail Hoca demek ki bizi izliyor.
Değil galiba yani. Ya da ha?
İzliyor. Ya bizi izliyor. Ya biri izliyor bizi, diyor ki İsmail Hocam diyor bak millet uyandı mevzuya diyor.
Bunlar figür.
Ya da biri gerçekten işini mükemmel oynuyor.
<laughs>
Adamı ön plana çıkarıyor. Da olabilir yani.
Olabilir. Yani onun haricinde zaten sen çok etraflıca anlattın Fenerbahçe'nin mevcut durumunu.
Klopp vari hareketlerine ne diyeceksin?
Maçın da ufak bir özetini geçtin. Yani ben Fenerbahçe ile Galatasaray arasında gördüğüm temel farklılıktan bahsedip konuyu Galatasaray'a değiştirmek isterim müsaade edersen.
Son sorumu soracağım ben. Hocanın Klopp vari hareketleri için ne diyeceksin?
Geç bu işleri ya, geç. Hiçbir şey demeyeceğim. Klopp bari bir hareket Klopp'a yakışır. Bu kadar. Yani Klopp kaç senedir hoca?
Yani ben de onu diyorum işte.
15, tamam mı?
Aynı şeyi söylüyor. Aynı şeyi söylüyor.
Klopp kaç senedir hoca? 15 sene mi 20 sene mi ne? Bu adam, sen bir harekete Klopp bari diyebiliyorsan bu adamın hareketidir. Yapmayacaksın bunu ya.
Evet işte onu diyorum.
Yani ben fark etmedim ama.
Yanlış.
Bu senin şeyin. Ben görmedim. Ben bilmiyorum.
Nasıl fark?
Ben bilmiyorum ya.
Bak 2 hafta sonra, bak 2 hafta sonra Fenerbahçe herhangi bir maçı 4-0 5-0 kazandığında İsmail Kartal'ın oyunu maç sonunda şöyle bugün Ferdi'yi kucaklamalar, Tadic'i el ense çekmeler hocam yemeyiz bak.
<laughs> Öyle bir şey yok. <laughs>
Hocam bu insanlar bu topu yıllardır izliyor. Yeme şimdi bizi. Yapma yani şimdi. Geçen pazartesi başlamadı kimse bu futbol işine.
Bence de. Ya biz geçen pazartesi başlamış gibiyiz. Her ilk günkü heyecanla, değil mi?
Olabilir.
<laughs>
İsmail Hoca şey zannediyor da olabilir bizi. Beşiktaş taraftarı gibi. Sadece şampiyon olduğu sezonlarda izledi ya Beşiktaş taraftarı futbolu. Mesela sonra izlemez Beşiktaş taraftarı hiçbir şey. Benim var öyle çok arkadaşım.
Güzel bir karşıya alma şekli.
Beşiktaş iyi top oynadığında.
Ben beğendim bu karşıya alma şeklini. Ama konuyu değiştirmem lazım artık. Zaman azalıyor. <laughs> Sonra sen gene salla Beşiktaş taraftarını.
Tamam buyurun buyurun buyurun.
Fenerbahçe'nin oyununa bakınca görüyoruz ki Fener bir şekilde diziliyor. Ne yaptıklarının bir önemi yok. Savunmadan dönen topları gene Fenerbahçe alıyor.
Doğru.
Fenerbahçe iyi set hücumu kuruyor. Doğru mu?
Doğru. Doğru.
İyi set hücumu kuruyor. İyi oynuyor ve düşen topları da alıyor. Baskıyı daimi tutabiliyor rakip üzerinde. Değil mi?
Doğru. Ben şeye benzetiyorum Fenerbahçe'deki şeyi. Bir virgül atıp eklemek için.
Hı.
Barcelona'nın Guardiola'nın 3. sezonunda 2. sezonundaki 6 saniye kuralı gibi bir sistem deniyor İsmail Hoca. Bunu da şuradan kanaat getirdim. Bazı pozisyonlarda 3-4 kişi aynı topa koştu Fenerbahçeli oyuncular. Bu Barcelona 6 saniye mevzusuna çok benzettim ben.
Hı.